Sonunda be arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten bu anı size izletemezdim. Arkadaşlar sıkıntıdan patladım artık arkadaşlar, patladık. Ve videoya başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte serimizi çekiyoruz. Hemen şöyle yapıştıralım şeylerimizi. Of. Oy oy her şeye basıyorum. Allah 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 Allah. Neyse başlıyoruz. Continue. Arkadaşlar boss. Başlıyoruz bebeğim.
Bekle, tamam. İşte bitti.
Arkadaşlar çok gerginim.
Evet işte böyle.
Artık buz çağına gireceğiz.
Veremezler. Bir sonraki oyunda halat çekme oyunu oynuyoruz.
Ha.
Tek bir blok sırası üzerinde duran iki takım var. Takımlar toplamamaya mücadele etmek zorunda.
Bismillah. Ver şunlar. Ya korkuyorum ya. Oha. Fuar. Arkadaşlar deli gibi saldıracağım. Çok konuşmak istemiyorum. Neyse şu an güzel gidiyorum. Ee, abicim sana bir ulti. Yavaşlasın herkes. Oha lan yavaş dalın. Manyaklar. Elimden geleni yapıyorum. Arkadaşlar para harcamayacağım. Çünkü artık para harcamaktan hoş olduk. Yapıştır. Her şeyi koyuyorum. Arkadaşlar öylesine her şeyi koyuyorum.
Hadi. Tamam. Güzel. Aa, ne oluyor abicim, ne oluyor? Güzel güzel güzel. Au au ano ono ono ono. Bittik. Kaybetmek yok. Ya oğlum kaç tane boss spamlayacaksın? Tamam, şu boss gitti. Abi bu ne zor bir oyun. Keşke oyun bu kadar zor olmasa. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaybet, kaybetmeyebiliriz hadi. Takımım kazanabilirsiniz, yapabilirsiniz. Hayır. Sıçtığımız an geldi. Hayır, fırlatma. Onları niye yok ettin?
Yok artık. Biriniz buradan gidecek. Devam ediyor. Devam. Bu oyunun nasıl oynanır bilmiyoruz. Bu yüzden inanılmaz bir dövüş yapacağız. Ve şimdi başlıyor.
Ee, Para harcamak zorundayım. Para harcamasam kaybediyordum arkadaşlar. Huh, en azından az para harcadık.
Takım alalım sonra birebir
Yeni dünyamız açılıyor. Çok heyecanlıyım.
Ama
Buranın boss'u çok daha zorlu olacak.
Bir şekilde Sapnap Ultra'yı öldürmek üzere. Hayır dur, kes şunu, hayır. Dur Winky. Sapnap'in ikinizin toplamından daha fazla canı var. Biri öldü.
Hadi abicim.
Sapnap az önce
Yeni dünyamız gelsin.
Peki az önce katlettiğin iki kişi, her birine beş bin dolar vereceğim. Abone olun.
Hemen üç elmasımızı topluyoruz. Arkadaşlar arkadan bir ses geliyor. Ona takılmayın lütfen.
Elmas için üç
Arkadan işte bir sesi geliyor. Onu biri izliyor da.
Az önce bin dolar kazandın. Bir blok daha kaz. Bin dolar kolay kazandın.
Neyse arkadaşlarım devam edelim.
Yol boyunca bir yerde
Of, bakın ne kazanacağımıza bakacağım.
bütün paranı kaybedersin. İstersen başka bir blok kaz ama altında lav olur.
Bu nedir?
Şimdi üç bin oldu. dört bin, beş bin, altı bin, sekiz bin, dokuz bin, on bin,
Neyse. Bir bakalım. Arkadaşlar.
Yerlerde lav var.
Bu ne?
Olamaz. Kanka çok hızlı gitti. Ama hiç düşünmedim bile.
Hmm.
Alex, dev bir platformun ortasındasın.
Ne güzel görünüyor ya.
Beşlik
Buradan sonraki dünyamıza bakalım.
ve bir kazan.
Vay. Şunu almak isterdim.
Bir dolar alacaksın. Ve burada elli bin tane var.
Arkadaşlar bu çok önemli.
Derinlik beş
Burada bir sürü şey var.
Daha artıyor. İnanmıyorum, çok para kazanacağım.
Burası bayağı iyi.
Yarışmacımıza gelene kadar son sözlerini alalım. Destek için teşekkür ederim.
Of.
Tamam, parkurumuz var.
Güzel güzel güzel.
Mesela bu turuncu parkurun sonuna sana beş yüz dolar vereceğim.
Güzel güzel güzel. Snap yok arkadaşlar.
Ve biliriz, kolay Bu parkurun sonuna kadar gider.
<laughs> Çok da iyi değil.
iki bin dolar vereceğim. Ama düşersen
Bura, bura iyi.
hikayesini. Gel beş yüz doları
Diyeceğim bu ne?
Cidden gel.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.